Diyor ya. Delta Force. Benim dediğim bu arada Arena Breakout'tu lan. Bu değildi. Bu arada.
Ne ya?
Erken erişim Arena Breakout'taydı. Delta Force değildi.
Delta Force'tu be reis.
Hayır abi, Arena Breakout.
Abi hatta ben dedim ki ulan ne bu dedim, yıllar sonra Delta Force'un oyununu mu yaptılar dedim. Sen dedin ki çok iyi yapmışlar dedin. Süper yapmışlar. Şeyi falan çok iyi dedin. Arena ne abi? Arena Breakout ne?
Kids, wide door push, wide wall push.
Türkçe. İki.
Gameplay. Gölgelendirmeler derleniyor diyor. Sende de diyor mu?
Ney?
Kaynaklar yükleniyor.
Bende de öyle ya.
Oğlum iki yüz elli gigabaytmış lan bu oyun. Şaka gibi.
Haydi çok iyiymiş lan görüntü. Ne yapıyoruz?
Bir oyuna girsin de dur abi.
O savaşlar, kuşatmalar, operasyonlar falan filan.
Locked and loaded. Leave them in the dust. In the pipe, five by five.
Winter Soldier sensin değil mi lan bu?
Sesler ne abi?
Familiarize yourself with this season's updates.
I'll take care of everything.
Ne diyor bu? Savaşta yeni operatör fırtına matkap şarjını bir kez kullan.
Oyundan da geliyor sesin ya.
Oyundan da mı geliyor?
Bir dakika dur bakayım.
Bakıyorum bir dakika.
Evet, oyundan da geliyor. Yine ekran görmüyor niye?
Nereden yapıyoruz lan biz bunu? Oyun.
Sohbet kanalı ekip kur. Her zaman açık. Ha. Basılı tut. Tamam, bas konuş yaptım.
Şimdi bir dakika şunu.
Wall push.
Operatörün adı Fırtına'nın matkap şarjını bir kez kullan. Fırtına hangisi lan? Operatörler.
You ain't seen nothing yet.
Ne yapıyorsun şimdi? Görev mi bakıyorsun?
Fırtına'nın matkap şarjını bir kere kullan diyor. Ben anlamadım ki bundan bir şey.
Bir dakika.
I got your back, your front, the whole.
Operatör hazır değil diyor.
Abi şimdi burada görev teçhizatları geç. Bak E S C'ye bas. Bak orada savaş var.
Evet.
Operasyon var. Black Hawk Down var.
Tamam.
Operasyon mu?
Sen bilirsin. Ekibinden ayrılmak istediğinden emin misin diyor.
Nasıl sen bilirsin.
Kal dedim. Eğer ki operasyon seçersen.
Dur bakayım.
Breakout dediğin zaman da ekip...
Ayrıl diyeyim bir. Bir dakika. Seni davet edeceğim. Davet gönderdim. Geldi.
Get ready, soldier.
Neymiş bu? Sıfır baraj kolay. He. Buraya gidelim mi? Gizli tesis. Merkez karargah seviye bir, Zula seviye bir diyor.
Bir dakika lan, ben bunu...
Tabancam yok mu lan benim? Yok.
Hazıra tıklaman lazım Soner abi.
Ha? Yok şey ya. Teçhizat diyor hazır, hazırla diyor da al diyor da. Ne alıyorduk onları unuttum.
Hı.
Medkit alıyorduk. Gözlük.
I said pick up toys.
Bunların mermisi neydi? Nerede yazıyordu lan? Ha?
Ne abi?
Silahların mermisi nerede yazıyordu hacı?
Abi ben de bilmiyorum, ilk defa oynayacağım ben.
dokuz on dokuz. Değiştir. Acı. Sen oyna. Benim karı gene coştu. Tamam.
Ne?
Ben, benim karı yine coştu diyorum. Sen oyna. Çocuklara bağırıp duruyor.
Ne?
Şunları yıkayayım geleyim.
Tamam yıka gel.